I never wore Yeezys, that's a fact. Every week is fashion week for me. Every week is fashion week for me. I just went to party, spent your whole year's salary. I never wore Yeezys, that's a fact. Every week is fashion week for me.
Evet, evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, e, Baray T R Pro V iki'nin yeni bir P U B G, Steam P U B G bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Mithat kardeşim var. Hoş geldin Mithat kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim benim.
Hoş bulduk. Arkadaşlar videodayız. Evet yani videolarımızda belirttik bunlara. Kardeşim benim ee, ilk video çektik bakalım. Bekliyoruz. Kaç dakika gelecek inşallah.
Arkadaşlar, çekiyoruz.
Arkadaşlar izninizle video çekiyoruz.
<laughs>
Tamamdır, sorun yok.
Ne, ne anlamadım, kanka.
Ne anlamadım kanka. İzni var mı?
İzni var mı?
Sorun yok dedim abicim.
Haklısın abi, teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar.
Oğlum var adam elli, elli yaşında amına koyayım.
Umarım <laughs> umarım otuz beş ekibi Allah sana da arayacağız. Ben, ben, ben burayı sansürlerim.
Allah.
Ben burayı sansürlerim. Sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok.
Kardeşini takip ediyorum. Nereye atlıyoruz?
Pochinki'ye geldim o zaman Pochinki veya School Rozhok.
Biz school atlandı gibi ya.
İlk defa School atlayacağız o zaman kardeşim.
Bakın arkadaşlar biz P U B G Mobile oynayan Varoşa gibi değiliz.
Burada bak.
Biz P U B G Steam P U B G'yiz. Bu tekrar hatırlatıyorum. Arkadaşlar bölüm üçte ee, bir Kürt arkadaşımız gelecek yanımıza. Bakın dalga geçmiyorum. Arkadaşımız gerçek Kürt.
Arkadaşlar bu video on beş like gelirse
Ve
Kısa bir video olacak galiba. Okula iznimize verin.
<laughs>
yok yok uzun video, biz temizleyeceğiz okulu. Ee, evet on beş dakika gelirse bir Kürt'le bir bir
Tamam, size güveniyorum yaşlı bir abiniz olarak.
Abi abi lütfen abi.
goblinli bir goblinli video çekeceğiz. Saygılar abi.
Arkadaşlar eğer on beş like gelirse bölüm dörtte çekiliş var.
Saygılar bizden.
Arkadaşlar buradan arkadaşlar Dark World otuz bire buradan selam göndermeyi unutmayın yorumlardan.
<laughs> otuz bir ne bakıyor. Adam elli beş diye yaptıysa bak. Dark World.
Evet arkadaşlar okulların açılması, açılması özel.
Let's go.
Arkadaşlar okulların açılması özel bir defter çekiliş yapacağım. yetmiş like'da bir defter çekilişimiz olacak.
Bak okul açılıyor, biz ok okul atlıyoruz, hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Biz de böyle bir kralız, biz de böyle bir kralız.
Evet arkadaşlar birazdan yeni sınıfımıza gireceğiz ve arkadaşlarımızla tanışacağız. Mithat kardeşimiz kaçıncı sınıf olduk?
altıncı sınıf olduk.
Hayır.
Evet, herhalde ilk ben öleceğim.
<laughs> Arkadaşlar birazcık hastayım. Yorumlarda bir geçmiş olsun gelir mi?
Abi Geo.
Eyvallah kardeşim.
Oo,
Abi abi sanki al yumruk
Abi sanki yumruk yumruk gel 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 yumruk yumruk yumruk.
Yumruk yumruk yumruk
Mal var mal var mal var. Öldür öldür. Evet, ilk killimizi aldık arkadaşlar. Bu kill benden size gelsin. Evet, yeni sınıfıma geldim. Yeni sınıfıma.
Öldüm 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 öldüm. Arkadaşlar
Arkadaşlar öldüm arkadaşlar öldüm arkadaşlar öldüm.
Geliyorum
Help me help me help me help me help me help me.
Geliyorum kardeşim.
Bak burada bak burada Rus bak burada burada bitirecek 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 bitirecek. Vur vur vur.
Aa, ben de öldüm kardeşim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz gibi gözüküyor.
Arkadaşlar
Arkadaşlar kendinize iyi bakın, görüşürüz.
<laughs> Bakın arkadaşlar. Evet. Bu video birazcık kısa sürdü ama emin olun uzun videolar gelecek. Kürt arkadaşımız gelirse uzun videolarımız gelecek. Evet, şu anda beni öldürecek. Öldürmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar İlvi tarafından ghostlandık galiba. Video gelmiş olmalı. Neyse arkadaşlar, yeni bölüm istiyorsanız otuz like istiyorum sizden. Orospu çocuğu Mithat, sen de bana borcu ödeyeceksin yakın zamanda. Bay bay.